O alttan bir hava geldi. Ha, metro geçiyor değil mi burada? Arkadaşlar bakın kimler burada?
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Kimler burada? İyi. Arkadaşlar Enes.
Ne yapalım?
Ne yapalım? Evet, ondan bahsedeceğim. Şimdi Enes'le daha önceden bunu konuştuk. Bugün siyah beyaz. Tamamen temamız siyah beyaz. Ben makineyi siyah beyaz yaptım. Şimdi şöyle yapalım mı? Cihangir'e doğru gidelim. Alttan aşağıdan.
Tamam.
Oradan çıkıp Galata'ya doğru ineriz. Ya da meydandan mı gidelim?
Bana hiç fark etmez.
Evet. Ha, beni arıyor bu da. Geriye dönüyor.
Seni arıyorum.
Evet, fark ettim. Bakayım. Muhteşem.
Güzel mi?
Evet, bu arada hiç demedim. Enes'i de takip edin. Pek fotoğraf paylaşmıyor böyle sokak fotoğraflarını ama bu aralar model çekiyor.
Evet, model çekiyoruz.
Evet, o modeller gerçekten harikaydı. Yine açıklamalarda linki var. Kullanıcı adını söylemiyorum. Büyük ihtimal değiştirecek çünkü. Evet, buradan geçtik değil mi? Burada araba fotoğrafı çektik. Bos vardı. Nasıl böyle?
Ha, güzel yakalamışsın, bravo.
Güzel. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Çektiğim fotoğrafa bak, çok güzel oldu lan. Çektiğim fotoğrafa bak, çok güzel oldu ha.
Getir bakayım. Bir kişi var orada.
Evet.
<laughs> Güzel güzel.
Güzel bir simetri değil mi ama? Tam çizginin ortasında.
Aslında biraz da alttan çeksen. Geniş açı kullanıyorsun orada. Evet.
Karanlık.
Kağıttan hayatlar. Kağıttan hayatlar. Sanırım burada bir yerdeydi. Oo. Binada Kemal Sunal, Şener Şen'in resimleri vardı. Fotoğraf çizmişlerdi. Yine belki bir yıl önce falan geçmiştim. O zaman çekmiştim. Bir daha bulamadım o sokağı.
Çok güzel oldu.
Ha?
Çok güzel oldu. Ama Enes'in paylaşmayacağı fotoğraflardan biri bu. Aha, araba. Çok iyi oldu. Şu an otomatik fokusta olduğum için yavaşlıyor. Seri çekim yapamıyorum. Mercedes G gördüm.
Ne?
Hadi çok güzel araba. Aa, evet.
Canım mı çekti?
Param olsa direkt. Yok, beğenmedim.
Sen orayı çek, ben de seni çekeyim.
Hep motor çekiyorum. Fark ettin mi?
Çekme bunu motor artık.
Galata'da çektim. Yeşil duvarın önünde yeşil motor. Yani tonları da aynı. En arka renk tek renkli. Monokrom gibi sanki.
Sen bana bir tane elimde kamerayla çeksene kanka. Benim sayfanın şeyini koymak için.
Seni çekeyim. Çok güzel. Arkası full olacak zaten.
Ha?
Sen beni çek.
Ha?
Sen beni çek. Kamera buraya doğru olsun.
Ha.
Al gözüne. İndir makineyi, gülümse. Yine yüzüne yakın tut. Tabii. Saçın sağ at.
Çektin mi ya?
Tamam, sen doğal davran, ben çekeceğim. Mis gibi. Dur. O son bakışı kaçırdım. Ben sevdim. Ben gün içinde tekrar çekeyim zaten.
Göster bakayım ya.
Dur. Yok, benim geleneği biliyorsun. Ben günün sonuna kadar göstermem fotoğraf.
Of ya. Arkada bir yer tutayım peki. Kanka şu kedileri abi.
Dur, ben kedi çekmiyorum ki. Bu güzel duruyor.
Abi şimdi motoru nasıl yakalıyorum ki?
Yavaş git, yavaş git, yavaş git anne diyor.
<laughs> Motoru nasıl yakalıyorum kesti. Motoru yakalayışıma bak.
Oo. Evet, bak şunu şuradan kesiyorum.
Hani motor çektiğime de bakmayın. Motor sevmem ama çok güzel duruyor. Bir de kedi olunca. Pis, pis, pis. Atlama yeter, atlama yeter. Fokusum bozuldu. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Aynası var mı bunun? Aynadan kediyi çekeceğim. Ama gitti.
Doğru.
Şu aradan gelen. Galata Kulesi'ni restore ediyorlar tepeyi. Şu hoşuma gitti. Buraya bak abla. Abla gitti. Ben niye şu an çekecek hiçbir şey bulamıyorum.
Var da biz yemek yemediğimiz için yok.
Evet, açlıktan galiba.
Köri soslu salata, makarna. Bence güzel. Ne diyorsun? Bak. 24,5 lira gördün mü? <laughs>
Adam niye bana hep yandan poz veriyorsun sen ya? Bana yan poz verme. Bana yan poz verme. Kamerayı görüyorsun hemen yanına dönüyorsun.
Evet, alışmışım. Sonra uyanmış, kafası karışmış. Düşünmüş ki. Kafası karışmış. Şey düşünmüş. Acaba demiş, ben mi rüyamda bir kelebek oldum? Yoksa şu an bir kelebek mi rüyasında ben olduğunu görüyor.
Ne? Ne?
Acaba demiş ben mi rüyamda bir kelebek oldum? Yoksa şu anda bir kelebek rüyasında ben olduğumu mu görüyor?
Bir kelebek ben olmak ne?
Hikayeyi baştan. Bir tane adam rüyasında kelebek olduğunu görmüş ve uyanmış.
Anlat. Tamam. Tamam.
Kafası karışmış ve şunu düşünmüş. Acaba demiş ben mi rüyamda bir kelebek oldum? Yoksa şu anda bir kelebek rüyasında ben olduğumu mu görüyor?
Kim demiş bunu?
Adamın biri işte düşünür.
Tamam, kelebek demediyse demek ki rüyasında kelebek olmuş.
Ama belki bir kelebek de onu görüyor rüyasında.
E o zaman biz de Matrix'teyiz.
Olsun öyle. Her şeyin mantığını oturtmaya çalışma.
Ya yok işte, mantık yok. Hiçbir şey mantığı yok.
Bazı şeyler mantıksız.
Aha, yapamadım.
Sana bir sır vereyim Alphan.
Gerçekten 70-200'de girmem lazımdı buraya. 24-70. Şu an 24-70 takılı.
Sana bir sır vereyim mi?
24-70 de olmuyor.
En güzel şeyler mantıksız şeylerdir.
Oo.
Nasıl? <laughs> Felsefi.
Pek iyi görünmüyor. Bu taraftan da çekeyim.
Ama HR mı acaba SL mi? Yani standart mı high level mı? Değil.
Lightroom'da bu gel sen dinle bak. Herhangi bir camda bu lekeler falan var ya.
Aa, çok güzel fotoğraf bakayım.
Dehaze'i azaltıyorsun. Bu camdaki haze, sisi azalttığın an camdaki şeyler de gider.
Noisy. Allah Allah. Buna yapabiliriz değil mi onu?
Bu çok güzel olacak. Şu an zaten ekranda da görünüyor.
Buna da yapabiliriz onu.
Yapılır evet. Yani oradaki hafif bir haze gidiyor. Biraz kontrast düşüyor aslında. Ya yükseliyor. Gölge artıyor. Geldik en sevdiğim mekana. Adam tepesinde. Tabii şeyi de tarihe geçelim değil mi? Tadilat yapıldı 2023 sonu diye.
Evet.
İlla şeye gerek yok.
Moruk.
Oy, ışık çok güzel. Dur.
Şimdi şurayı bir dönüyoruz kanka, her yer fotoğrafçı var.
Postanenin tepesine çıkıp bence bitirelim bugünü. Bundan sonra Levent'te gece çekimine gideyim. Enes kayboldu, evet. Ben sabahtan beri bununla uğraşıyorum. Enes kayboluyor.
Oğlum durmadan birbirimizi kaybediyoruz ha.
Ha işte ben de biz de seni arıyorduk.
Kimle? Ha, takipçilerinle.
Buraya. <laughs>
Bak bu apartman dünyaysa sen şu çiçekli penceresi.
Evet. Aa.
Ya. Yaz şunu.
<laughs> Gel buradan aşağı gidelim. Arkadaşlar postaneye geldim de postane içecek almadan bu sefer çatıya göndermiyorlar. Önceden direkt çatıya çıkabiliyorduk. Sadece kayıt olmamız yeterliydi. Ha burada şey, Konak Kafe burası. Konak Kafe'nin de terasına çıkabiliriz Enes. Ama yukarıda büyük ihtimal yine 70 liraya Türk kahvesi satacaklar bize.
Kanka hava kapalı ya. Ne diyorsun? Yo. Alpi gel, bir yer buldum çok iyi.
Gireceğim. Ben korkarım. Hayaletlidir burası.
Buraya biraz ışık da gelecek. Şu perspektife bak bak.
Işığı Emirhan'a bıraktım biliyor musun?
Saçmalama ya. Bak şimdi burayı ben bir tutuyorum, sen seyret.
Patlat bakayım. Evet, Enes çekiyor, biz izliyoruz. Şöyle hafif sallayarak. Neyin gölgesi? Lensin gölgesi çıktı. Lens değiştirmek istemiyorum böyle yerlerde ya. Çok güzel şu anda. Abi bu büfeleri böyle arkadan ters ışık, of of. Çok güzel oldu. 5 kişi oldular ya. Evet, abla da gözüktü içeride. Abi çok güzel oldu böyle ya.
Onlar seni görüyor mu şu an nasıl çektiğini falan?
Hepsini görüyorlar.
Allah Allah.
Arkadaşlar Enes ilk kez GoPro gördü.
Ulan teknoloji nerelere gidiyor Alpay?
Her şeye geçelim. Evet teyzemiz. Ya bu tarafa doğru gidelim. Evet Enes yok. Enes yok oldu. Şu amfi çok güzel duruyor.